Ne zaman işe başlayabilirsiniz sorusuna verilecek en iyi cevap iki hafta sonrasıdır. Çünkü işletmeler halen işletmede çalışan kişinin ihbar süresini hesaba katarlar ve bu en erken iki haftadır. Eğer iki haftadan daha erken başlamak istiyorsanız bunu elbette söyleyebilirsiniz. Ya da daha sonra işe başlamak istiyorsanız bunu da gerekçeleriyle söylemeniz gerekir. Hemen başlarım yanıtıyla amaç ne kadar istekli olduğunuzu göstermektir. İşe alım sürecinde bu soruya hemen başlayabilirim cevabını vermeniz işi istediğinizi ve azimli biri olduğunuzu gösterir. Ancak halen bir işletmede çalışıyorsanız bu şekilde cevap vermemeniz gerekir. Çünkü ardından çalıştığınız işletmeyi yüzüstü mü bırakacaksınız gibi bir soru gelebilir. Bazen yeni bir işe başlamadan tatile gitmek isteyebilirsiniz. Ya da evde televizyon karşısında saatlerce uyumak ve aile, ailenizle birlikte vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Eğer böyle bir niyetiniz varsa bunu açıkça söyleyin ama ardından şunu da ekleyin. İşe başladığım ilk gün diri ve şarj edilmiş olarak başlamak istiyorum. Bu sebeple işe başlamadan önce üç dört gün tatil yaparsam işletmenize daha faydalı olurum. Böyle bir cevap verdiğinizde buna hayır diyebilecek işletme çok az. İşinize ne kadar önem vermiş olduğunuzu da gösterirsiniz. İşveren acil personele ihtiyaç duyabilir. Orta yolu bulmak oldukça önemlidir. Karşılıklı taviz vererek uygun bir zaman kararlaştırılabilir. Eğer iki haftadan daha fazla bir ihbar süreniz varsa ve kendi kafanızda ben müdürü ikna eder iki haftada ayrılırım diye düşünüyorsanız o kadar emin olmayın. Siz iki hafta sonra başlayabilirim dediğinizde size iş teklifi yapılırsa ve iki hafta sonra ayrılmazsanız işler daha da kötü bir hale gelebilir. İşe alım uzmanı sizin hayat hikayenizi bilmek istemiyor. Genellikle yapılan hata ise şu: mevcut işinize ne zaman başladığınız, yıllık izinlerinizin ne kadarını kullandığınız ve sözleşmenin ne zaman bittiğini söylemek. Bir de hesap makinesiyle ihbar süresini hesaplarsanız tamam bu iş. Sakın bunu yapmayın. Sadece sözleşmeyi yeniden kontrol etmeniz gerektiğini söylemeniz yeterli. Ya da Eylül ayı içerisinde bir yolculuğa çıkacağım ama bu işe başlamak için sabırsızlanıyorum diyebilirsiniz. on iki Ağustos Perşembe günü işe başlarım. Soruya bu şekilde cevap vermenize gerek yok. Kimse size tarih sormadı. Sizden sadece bir zaman aralığı duymak istiyorlar. Daha da önemlisi sizin bu işe başlamaktaki hevesinizi görmek istiyorlar.